Arkadaşlar merhaba, ben Eren Murat Bey'den Eren Murat. Gene mütevazı odamdayım. Ve bugün de daha sağlıklı bir ara öğün yapacağız. Annemlerin aldığı pastırma ve çileği kombine etmeyi deneyeceğim. Genelde böyle işlenmiş etle böyle meyve, kuru meyve ya da taze meyve lezzetli oluyor. Şimdi çileğin kendisini önce bir tadalım. Allah var, güzel çıkmış. Yani tadı yok gibiydi son zamanlarda ama. Şimdi normalde zaten tadının nasıl olduğunu hatırlıyorum pastırmanın. Çilekle kombine edeceğiz kendisini direkt tatmadan önce. Şöyle bir böyle görsen. Elimde de çatal var. Hani gene o tek elle cebelleşme şeyini yapıyorum. Artık alışmışız galiba. Şöyle bir combo. Tatlı tuzu enteresan oldu da. Bu kuru kayısıyla da kayısıyla daha iyi oluyor. Çileğin tadı çok uçuyor. Onu görmüş olduk ama ayrı ayrı yendiği zaman da üst düzey bir ara öğün mü? Aynen. Pastırma zaten ya da et ürünleri zaten iyi. Çilek de tazeyken son derece lezzetli. Daha böyle işlenmiş bir atıştırmalık yemekten daha iyi olmasıyla beraber Allah kahretsin fiyatlar çok artmış. Hani bir insan bunu alacağını, böyle bir ara öğün yapacağını gidip iki tane ne bileyim gofret alsa daha worth geliyor. Bir paket bisküvi alsa daha worth geliyor. Öyle de bir durum var. O yüzden böyle sağlıklı öğünler diye kendimizi kandırmayalım. Sağlıklı beslenmek de pahalı oluyor artık. Neyse, her zaman dediğim gibi üst videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.